Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Seat Leon Modifiye Part iki ile sizlerle birlikteyiz. Arabanın yapılacaklarını zaten Part bir videosunda bahsetmiştim. Şimdi bunların başında olan otoderici Kahraman Usta'ya geldik. Burada yapılacak şeyler aracın içini ilgilendiriyor ve benim de en çok önem verdiğim şeylerden birisi. Evet, arabanın dışını yapıyoruz, güzelleştiriyoruz. Dıştan baktığımızda bizi tatmin ediyor ama arabanın sürekli İstanbul trafiğinde ve güncel binerken her zaman evimiz gibi hissettiğimiz yeri arabanın içi ve biraz da Leon'da yani full paketi olmadığı için tabi opsiyonları var ama F R olmadığı için böyle krom detaylar falan yok. İçi biraz simsiyah kuru geliyor. Şöyle göstereyim hatta. yüz yirmi bin kilometrenin verdiği yorgunluklar var hem vites üzerinde hem de direksiyonda. Bunları biraz atalım istedik. Bunun için de Kahraman'ın yanına geldik. Kahraman, hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın?
Nasılsın? İyidir vallahi, ne olsun.
Teşekkür ederim.
Seninle konuşmuştuk zaten.
Ben de iyiyim.
Arabanın birkaç kaporta işi vardı.
Evet. Part ikiye nasip olduk.
Aynen. Peşinden sana gelelim dedik.
Normalde önce içini yapardın, sonra dışıydı.
Evet.
Şimdi ters oldu galiba.
Evet, şimdi ters oldu. Çünkü içini yaptıktan sonra dışını yapasım gelmiyor. Şimdi şöyle göstereyim. Sende hazır bir tane Leon direksiyonu varmış.
Evet.
Değil mi? Dedin değişelim. Bunu direkt sana takayım hem de zamandan <laughs> tasarruf ederiz diye.
Bunu ben...
Benim Alcantara'ya bir tikim var.
Öyle mi?
Ya böyle dişimi sanki şey yapıyormuş gibi. Hani güzel detay aslında.
Kantara güzeldir ama şimdi.
Duruş olarak da güzel. İçe de renk katacağını düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Hem deri detaylar var, karbon detaylar, alkantara detaylar. Her şeyin olduğu bir kılıf. Kendine özel tasarlamışsın zaten.
Evet evet.
Yo, beğendim ama hani böyle sürdüğüm için tutuşta beni biraz rahatsız etmesin.
Bak bunu çok çok insanlar istedi. Bunu vermedim.
Hmm. Kaybettin diyorsun şu an.
Sen de bir daha istesen de sen istesen yine veririm de.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Tamam o zaman bunu
Ya benim Alcantara'ya şeyim var. Yoksa vallahi tasarım olarak çok beğendim.
sana o zaman deri yapalım Alcantara senin için.
Aynen, bana sade bir deri ya da karbonlu bir şeyler var mı?
Bentley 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 yapalım sana bence.
Bentley böyle mi?
Ben ya Bentley deri diye alıyorum ben.
Bentley'in derisi mi?
Bak yumuşaklığına bak şöyle bir. Yani sıfır mesela sen iki bin yirmi üç model Leon almaya gittiğinde direksiyonda gelen hissiyat bu.
Hmm.
Kırmızı, mavi, beyaz, bej, sarı her renk var.
Beyaz. Ben beyaz tercih edeceğim özellikle. Arabamın dışı aslında mavi. İçeride mavi yapmak isterdim de çok absürt duracağını düşünüyorum. Biraz beyazla açmak istiyorum. Bu benim için güzel ya.
Leon'a yakışır. Hatta senin vitesi de var. Vites körünü de böyle iki bin yirmi üçe çevirebiliriz.
Hmm. Evet.
Gene böyle beyaz dikişli. Bu bu Golf'ün de ben Leon'a göre olanı yapacağım ama numune gösteriyorum.
Bu Leon'un mu? Hmm. Tamam, ona göre ayarlarız. <laughs> Ya şimdi bu iki beyaz detay güzel.
Bu tarz.
Bu gri mi?
Bu gri. Bunun beyazını yapacağım sana.
Tamam.
Evet bu griymiş evet.
Beyaz beyaz.
Hı hı.
Güzel açar diye düşünüyorum. Sende o nikelaj var mıydı Leon'un?
Var.
Kafa nikelajı.
Evet var.
Tamam.
Orijinal parça var. Yan sanayi değil.
Bunu bir direksiyon üstüne takıp bakalım ya.
Bakalım bakalım.
Şu bakma olayını da seviyorum. Direksiyon takmadan önce nasıl duracağını görebiliyoruz, evet.
Değil mi? Nasıl duracağını görebiliyoruz evet. Tabii dikince daha güzel duruyor da şu an
Bir de senin işçiliğini çok seviyorum ya. Hani böyle elli liraya alıp kendileri evde dikmeye çalışanlar falan var ya. O tarzda değil.
işte evde denemeyin.
Aynen yani fabrikasyon oluyor.
<laughs> Şöyle elimle kapatayım da hani bitmiş halini canlandır diye gözünde.
Bayağı iyi oluyor. Tamam. Aynen şu şekilde.
Senin araban F R değil ama F R'larda şu noktalıdan geliyor yanları. En azından ona ben yani bu arabanın en dolu donanımına benzemiş olur.
Hı hı. Evet.
O yüzden yanları nokta tamamı düz de yapabilirim istersen.
Yo, tamamı düz sevmiyorum ya. Biraz daha delikli.
Böyle parçada daha sportif oluyor.
Aynen.
Yanları böyle noktalı olması daha iyi.
Tutuşunda böyle hissedebiliyorsunuz. Ya ben bunun tutuşunu çok seviyorum ya. Keyifli bir tutuşu var. Bunu yapalım ya. Hem de beyaz dikişler içeri açar.
Tam bu beyaz dikişi. Senin vites topuzun da biraz deforme olmuş.
Hı hı.
Ya yaş itibariyle normal.
Vites körüğünü de sökelim.
Aynen, onu da sökelim, ayarlayalım.
Bunu da bunu komple. Şu orta parçayı zaten şey yapacağız.
Direkt parçası var değil mi?
Evet evet. Kutumu getirmem lazım da böyle sökmeye uğraşmayayım. Dur.
Tamam.
Parça gidecek. Onun yerine orijinal nikelaj parça gelecek şöyle.
Bu normalde Golf'lerde bir de F R'larda var galiba.
Evet.
Ama bu boş paket olduğu için simsiyah geliyor.
Boş paket olsun deri. Şimdi senin şu yan kapakları da alalım buradan. Usta.
Evet, vitesin boş hali de bu şekilde.
Hatta o yan kapakların da derilerini yenileyeceğiz.
Bunlar da değişecek mi yan kapaklar? Tamam.
Körüğünü de alalım buradan.
Körük bayağı ölmüş ya. Bir de otomatik vites araba yani. Sadece alt plastiğini mi kullanacaksın?
Plastiğini kullanacağım. Mecburum onu kullanmaya.
Aynen.
Zaten
Bunun derisi de bayağı antika bir şey sanki. Senin kullandığın daha güzel ya.
ya bu biraz hassas bir malzeme ya bu.
Çok basic bir şeye benziyor. Evet.
Bunu komple soyacağız. D S G'n de tertemiz. Hiç oynanmamış.
Temiz mi?
Full orijinal.
Belli oluyor. Ekmek kırıntıları bile duruyor.
E, <laughs> ciğerli dedikleri.
<laughs> Orada bir Adana dürüm var. Adana turuna gitmiştik çünkü.
<laughs> Ciğer.
<laughs> Soğan düşmüş oraya. Kaburgacı Yaşar selam. Abi bizi bir ağırla.
Şimdi
Her yemekçi her videoda selam gönderiyorum.
bu kapakları orijinal kendi derisi var benim elimde.
Tamam.
Orijinal şu desen, hani hatta şu körükte de biraz belli oluyor bak.
Hı hı.
Bunun deseni kalmamış tabii.
Tabii ölmüş.
Aynı şu körüğün malzemesinde kap, yan kapakları kaplayacağız. Bu körüğü de yenileyeceğiz.
Tamamdır.
Burası komple sıfırlanacak, sıfır olacak.
Tamam, güzel. Evet, Kahraman iki saate yaklaşık süredir arabanın içinde işlemlere devam ediyor. Biz de oturuyorduk. Son aşamalara gelmişsin. Kendin bu şekilde dikiyorsun. Yani bu son kısmı çekelim istedik. Nasıl olduğuna dair takipçilerimiz de görsün.
Hı hı. Buraya da gene gri ile beyaz ikisi karışık. Bu tarafları da bu gri yani.
Evet, orası bayağı patlamış. Çok güzel olmuş.
Aynen. Hatta dur hazır buradayken onun kapaklarını takalım.
Tamam.
Bunun tabii kapaklarının da derisini sıfırladık.
Evet.
Gene aynı körükte. Şey yani torpido ve airbag'e uyan bir desende deriyle.
Hı hı.
Takalım bunları. Nikelajımız da hayırlı olsun.
Evet, sıfır. D S G detaylı. Evet, eski halinden eser yok denir ya, cidden öyle oldu. Araba bir üst pakete geçmiş oldu. Hem derisiyle hem de nikelajıyla birlikte. Şimdi rahmetli Leon'u satıyoruz. üç senedir bizde. Diğer arabalarımız da burada. Zaten yeni Scania'yı aldık. Buna da yapacağımız işlemler var. Jant lastiği var. A P P'si falan yapılacak. Bir tık da vernik boyaları atmış. Onları falan yaptıracağız. Çok işi var. Burada Furkan'ın Peugeot'su var. Bunu normalde satmıştık bazı reislere ama o iş bozuldu. Neyse, onu da geçelim. Beeper'ımız var. Tiguan'ımız var. O Tiguan'ı da satıyoruz. Yıllar oldu. kırk bin kilometrelerde almıştık yaklaşık. Şimdi yüz yirmi üç bin kilometre, seksen bin kilometre ne yollara gitmişiz. Ali'yi askere bıraktık. Ardından bir sürü anımıza tanıklık etti. Çok fazla yolculuk yaptık kendisiyle. seksen bin kilometre dile kolay. L E D far, L E D stop, her zaman söylediğim gibi jant lastiği sıfır, hayalet göstergesi, sunroofu, katlanır aynası, multimedya olarak CarPlay var, Android Auto'su var. Dolular dolusu otomatik vites, bir altı dizel, az yakan, çok kaçmayan bir araba. Her konuda bizi tatmin ettiği için uzun yıllardır Kullandım ama artık farklı projeler yapmak istiyorum. Bir tık da sıkıldım diyeceğim ama üç senedir zaten hani sonlara doğru sıkılmıştım ama mecburiyetten güzel bir araba olduğu için kullanıyorduk. Bir sıkıntı çıkarmamıştı. Artık tabii ki daha farklı B M W'ler, daha eski arabalar alabiliyorsun bu fiyatlara. Bir tık F on falan alabilirsin. Daha karizmatik, daha güzel arabalar ama eski olduğu için sanayiden çıkamıyorsunuz ve onların ustasını, parçasını bulmak artık çok zor. Ustaya bir araba verdim mi bir aya zor çıkıyor. Biz de o yüzden biraz daha yeniciyiz, yeni araba olsun diye düşünüyoruz. Şimdi farklı bir ticaret için Leon'u satıyorum. Zaten Leon, Passat, Tiguan diğer ilanlar şu anda Burçkar Instagram hesabında sizlerle birlikte. Oradan satılık araçlarımıza ulaşabilirsiniz. Tiguan da aynı şekilde bunun bir parça boyası var. Onun da jant lastiğini Leon'la birlikte yenilemiştik. iki bin dizel dört çarpı dört güzel bir S U V'umuz, Comfort Line paket. Onun haricinde Passat yaptık kendisini. Normalde orijinal paketi Trendline'dı. Biraz R-Line, Highline, sekiz buçuk, Passat sekiz hepsinin karışımı bir şey oldu. Arka stoplarımız sekizin stopu, farlarımız sekiz buçuk, R-Line panjur, R-Line tamponumuz var. Katlanır ayna ekledik. İçeride double ekran ekledik. Otomatik vites bir altı dizel ve siyah. Aşiret bir Passat. Tabii ki kurşun izi eksik arabada, bir de sunroof eksik. Bu iki eksiği en büyük eksilerinden birisi. Bu arabada sunroof olması gerekiyor. Yani Passat dedim mi o ufak arayı açacaksınız. Keyifli olur ama bu da fiyat performans olarak sizi tatmin ediyor. Çünkü bir tık daha düşük kilometrelerde, bir tık daha dolu konfor ya da Highline'ını aldığınızda ve sunroof eklendiğinde araba otomatik olarak yarı fiyatını üstüne ekliyor. bir milyonlardan bir buçuk milyona geçiyor. Fiyat olarak Leon'da, Passat'ta piyasada fiyat performans olarak kullanılacak bir araba olduğunu düşünüyorum. İlandalar Burçkar'da. Hızlı olanlar kazanır diyorum çünkü piyasanın altına verdik. Şu anda normal düz Trendline'lar, boş paket olanlar o fiyatlardan satılıyor. Bizim arabamızda saydığım artılar şu anda altmış yetmiş bin liralık artılar. Aynı şekilde ağır bakımlarını da yaptık arabaların, triggerleri falan her şey değişti ve yağ bakımı da daha iki günlük. Onların hepsinin belgesi, faturası da var. Çünkü bindiğimiz arabalar olduğu için hepsine bakıyoruz. Leon da aynı şekilde her eksiğini gördüğünüz gibi hem modifiye birde hem de modifiye iki partinde her şeyini yeniledik ve değiştirdik. iki bin on sekiz model iki bin on dokuz çıkışlı Leon'umuz yüz yirmi üç bin kilometrede bir altı dizel otomatik, yani piyasada kullanılacak sunroofundan tüm özelliklerine kadar olan bir araba. Dokuz yüz doksan bin liraya da gayet makul olduğunu düşünüyorum. En azından bilinen ve sizi sanayiye götürmeyecek tam piyasa arabası. Aynı Passat'ta olduğu gibi Leon'un da boş halojen farlı, stoplu, hatta sunroofsuz olan modellerine bu paraları istiyorlar. Farklı bir projemiz olduğu için biz de zaten arabaları alırken kazanıyoruz, satarken piyasanın altında satıp hızlı satmayı tercih ediyoruz. Bu iki arabada piyasanın altında ve kendi kişisel Instagram hesaplarımızda Ali ve ben günlük olarak kupon araçları paylaşıyoruz. Siz de uyguna arabalarımızı almak isterseniz hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. İnşallah değerini bilen, kıymetini bilen ve güzel binecek birisine gider diyorum. Bu arabaları da zaten satış videoları yakın zamanda gelir ve yeni alacağımız araba videoları da gelecektir. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.